Anam ele bak yaşlanmış bak yani.
Canım elim. Kafasının içinde neler yaşanıyor?
Hatırlıyorum abi. Ben nereye gittim abi? Doğru söyle ben. Nereye aldın gibi söyle. Ben nereye gittim?
Ben nereye gittim? <laughs> Yukarılara bir yerlere gittin kardeşim. Sen çok uzaklardaydın.
Ben bir boksörüm ve narkozun etkisindeydim. Ne bekliyordunuz?
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hazırım. Bugün sizinle birlikte anestezi etkisi altındaki insanlara bir inceleme daha yapıyor olacağız. İlk videomu görmek için şuradaki karta tıklayabilirsin. Ayrıca bu seferki videoda Türkler var. Kendimize has bir espri kültürümüz var ve bunun kesinlikle ama kesinlikle anestezi etkisi altındayken de içimizden çıkacağına ve çok komik şeyler yaşanacağına eminim. Hadi başlayalım. <laughs> Burada resmen bir halay var. Halay kafası görüyorum. Eminim ki halay başısın hayalinde. Mendilin ne renk? Bize de söyle. Hayalinde kesinlikle halay başı. Buna neredeyse yemin edebilirim. <laughs> Şikayetlerini de şarkısının içine yerleştiriyor. Arkadan da destek var. Devam et, devam et. <laughs> İnanamıyorum.
Ben döner. Adana kebap.
Usta bana döner, Adana kebap, şiş, et şiş.
Her şeyi getir.
Urfa.
Urfa kebap.
Malatya Kayısı.
Başka. Paşam ne istersiniz? <laughs> Kendinden geçti.
Arıyor. Doktor. Ben kalkıp gitmek istiyorum lan bura.
Doktoru ıslıkla mı çağırdın sen? Ağrı kesicinin dozunu biraz azaltsak mı ne? Doktora sakın bulaşma. Ayrıca bir süre daha buradasın. Bu kafayla hiçbir yere gidemezsin.
Ben kalkıp gitmek istiyorum lan bura. Bura nere bura? Hastane.
Nere?
Hastane nere lan?
Hastane nere? <laughs>
Anam ele bak yaşlanmış bak yani.
Canım elim. Evet, işlevini yerine getirebiliyor. Çocuk için sadece ıslık çalması yeterli. Kafasının içinde neler yaşanıyor?
Kendime geldim.
<laughs> Bu bana bir yerden tanıdık geldi. iPhone telefonunun bataryası değil mi bu? Bir anda %100'ken bir anda sıfır. Herkes de bu anı yakalamanın derdinde. Çocuk kendinden geçti, kendinden.
Kayıt altına alıyorum. Burak.
Uyandığında çok utanacak.
Gelme size güvenme.
Hepsini kaydettiğini söyleyen bir arkadaşı var.
Biz Ankara güçlüyüz, korku bilmeyiz. Kızlar bize hastadır, biz pas vermeyiz.
Tam bir amigo.
Üç tane sevdiğimiz var. Bir Allah, bir başkent, bir de Rus kızlar.
Gözümden yaş geldi.
<laughs>
Rus kızlar.
Odadaki hanımlar bayağı rahatsız oldular. Niye Türk kızı değil?
Annem hastanedesin.
Aha, sen kimsin ya?
Ben dayın dayı, tek dayın.
Hangi kanal?
Kanal bu? ATV.
Hangi kanal?
ATV'den geliyoruz.
Olmasam bu çile çekmek biraz
Ya çekmiş. Değil Buğra sus anne. Buğra statta değilsin.
Tahmin ettiğim gibi annesi.
Hastanedesin, statta değilsin.
Çek elini ya.
Tamam çek.
Statta değilsin. Birine bunu hayatınızda kaç defa söyleyebilirsiniz? Statta değilsin.
Doktora aşık oldum. Çok yakışıklıydı. Benim mavi gözlü galiba, bilmiyorum, kahverengiydi galiba.
Mavi miydi, kahverengi miydi hala hatırlamıyor ama gerçekten aşık olduğuna çok emin.
Akşam işiniz var mı?
Akşam işimiz yok, seninleyiz.
Kime soruyorsun akşam işiniz var mı diye?
Akşam hemşirenin işi yok ama senin de bir akşamın yok gibi be kardeşim. Kendinde bile değilsin.
Gözünü açar mısın?
Lütfen gözümü açsın.
Aha açtın gözünü.
Hadi abla aç gözünü.
Aç.
Göremiyorum. Kör olmuşum.
Kız ne körü?
Açmadın göremiyorsun.
Körden olmuşum.
Kör mü olmuşum?
Allah'ım niye açamıyorum?
Bir dakika, kör demi olmuşum. Yani hayatımla ilgili, kendimle ilgili o kadar problemlerim var. Bir de üstüne bunun körlük mü eklendi?
Ben şu videoları izleyince ne yapacağım çok merak ediyorum.
Ne yapacak? Utanacak.
Bu abi. İşte bu abi. Aa abi acıyor. Neresi acıyor? Kemer mi abi? Yok. Gel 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 gel. Gel.
Sen ameliyat olmadın ya.
Aa abi.
Ameliyat oldun mu sen?
Kemer etti.
Ne zaman?
Dur hatırlayacağım. Ayağını oynat bakalım.
Kişi hatırlıyor, ne zaman ameliyat olduğunu hatırlamıyor. Daha demin olmuşsun, belli, tipe bak.
Dur abi dur dur. Bir şey söyleyebilir miyim? Ameliyata girerken ağrıyordu benim ayağım. Öyle miydi?
O zaman bir sorun yok.
Şimdi de dur bakayım. Bir dakika ben hissedeceğim şimdi onu abi. Şu şey yaptın sen abi. Beni ameliyat et bir saniye abi. Gelsene gel.
Modu nasıl da değişti, yalancı seni.
Nereye gideyim? Otur şurada bir sohbet edelim. Ben de sana çay. Aa abi. Ne verdiler sana? Abi ben hatırlamıyorum işte. Ne verdiler?
Aşağı indirdiniz ya. Ben hatırlıyorum abi. Ben nereye gittim abi? Doğru söyle ben. Nereye aldın gittim söyle. Ben nereye gittim?
Ben nereye gittim? <laughs> Yukarılara bir yerlere gittin kardeşim. Sen çok uzaklardaydın.
Abi ben rüya gördüm rüya. Ne rüyası? Ameliyat ediyorlar değil mi rüyada? Dur bir saniye söyleyeceğim sana şimdi.
Nasıl bir rüyaydı? Bir rüya yazayım da geleyim.
Abi. Ya abi sen adamsın ya.
Ne yaşanıyor?
Doktor bu beni ameliyat etti.
Adam illa.
Allah razı olsun abi senden. Sen beni başka bir yere gönderdin abi.
<laughs> Gittiği yerden bayağı memnun yalnız. <laughs> Ya bir daha gelirse ve aynısından isterse? Doktora sıkıntı yaratacağı benziyor.
Ben ayağa kalkayım bu adamı öpeceğim ben.
Salsana doktoru ya.
Abi ya. Senin adın neydi? Bu adamın adı neydi baba?
Konuşmak için herhangi bir freni asla yok. Aklından ne geçiyorsa direkt söylüyor. Aklından ne geçiyorsa direkt söylüyor. Kontrol mekanizmasının acilen yerine gelmesi lazım. Yoksa bu adamın ağzından çıkacakları kimse duyduramayacak.
Tamam tamam. Tamam şu an vallahi kemer sende bak. Bak Verdik sana.
Ne?
Tamam.
Ne yapıyor?
Tamam.
Ne?
Savaş.
Ne o?
Kemer sende Savaş.
Ne ki?
Eski boksör abi, o yüzden böyle yapıyor.
Boksörmüş. İnanamıyorum.
Ben bir boksörüm ve narkozun etkisindeydim. Ne bekliyordunuz?
Bana ne yaşadınız lan?
Sinirli. Ne? Halinden memnun musun yoksa değil misin? Abi bir karar versene. Bir anda göbek atmaya başlarsa diye korkmaya başladım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Türklerin anestezi etkisindeyken neler konuştuklarını, neler yaptıklarını incelemiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.